Bunları ilk duyduğum zaman bir espri falan gibi anladım. Şimdi iki şey tabii önemli. Bir kere Lozan Anlaşması süreli bir anlaşma değil. Hani yüz yıl doldu falan süre doldu bitecek bir anlaşma değil. Ee, ve çok taraflı bir anlaşma, birçok ülkenin dahil olduğu bir anlaşma. Bir kere süre meselesi söz konusu değil. Anlaşmada böyle bir şey yok. Gizli madde meselesi de e, hukukçular açısından e, tuhaf karşılanacak bir durum. Çünkü malumunuz siz meclisi yakın takip ediyorsunuz. Bir anlaşma yapıldığı zaman bu anlaşma o ülkelerin, imzalayan ülkelerin parlamentolarına gelir, burada onaylanır falan. Yani gizli olan bir e, hüküm nasıl parlamentoda onaylanacak? Bunu kim e, bakacak, değerlendirecek de onay verilecek? Gizli bir hüküm olamaz uluslararası anlaşmalarda. E, gizli hüküm denilen bir şey varsa e, anlaşma değildir. O anlaşma metninden değildir zaten. Böyle bir şey yok. Yani süreli de değil, e, gizli anlaşması da olamaz. Bir uluslararası anlaşmanın Lozan'ında yok.
Efendim neden böyle sık sık bu Lozan Antlaşması bu kadar tartışmaya açık bir şey böyle?
İşte böyle egzantrik tarih yorumları yapanlar var, böyle biraz e, dikkat çekici, sıra dışı falan. E, ama e, dediğim gibi bunun realiteden, özellikle hukukla ilgili bir olaysa söz konusu olan hukuki realiteden kopmaması lazım. Yani uluslararası anlaşma bu kadar çok ülkenin hükümetlerinin imzaladığı, meclislerine, parlamentolarına giden, oralarda görüşülen bir anlaşmanın gizli maddesi nasıl olabilir? Yani gizli madde olduğu iddia edilen bir şeyler varsa da bunlar anlaşma değildir. Anlaşma hükmü olamaz sonuç itibarıyla. Dolayısıyla bu gayet lüzumsuz bir tartışma. Dediğim gibi baştan bir espri zannettim bunu, bir öyle bir tartışmayı ciddi olmadığını düşündüm ama e, devam ettiğine göre biz de bir şeyler söyleyelim. <laughs> Sağ olun. Teşekkür ederiz.